Selam kanalımıza.
Selamlar. Hoş geldiniz.
Şu an bizi duyabiliyor musunuz? Hiç bilmiyorum. Çünkü Cesur.
Şu an tam mikrofonun önünde.
<laughs> Ah, evimizin dibinde.
Düğün var.
Evet. Ne yapacaklar?
Gelin alacaklar.
<laughs> Hayır.
Gelin kaldıracaklar.
<laughs> Gelin kaldıracaklar diye. Bugün biz size çok hızlı bir şekilde okuduklarımızdan bahsedeceğiz. İnşallah hızlı olacağız.
Oluruz olur. Benim zaten 5 kitabım var. Sen kendine bak.
Benim ilk kitabım, yani ilk demeyeceğim aslında çünkü biraz karışık gideceğim. Hani böyle kağıttan da oradan da buradan da işte siz boş verin. O kadar önemli değil. Liane nasıl okunuyor? Moriarty, Nine Perfect Strangers, Türkçe'ye 9 Kusursuz Yabancı olarak çevrilmiş.
Hmm.
Koba'dan okuduğum bir kitaptı. Amazon Prime'de dizisi de var kendisinin.
Evet, güzel.
Hatta biraz başladık Ahmet'le.
Güzel dizi.
Konusu şu, birbirinden çok farklı olan 9 tane kişiyi bir araya topluyorlar. Bu güzellik merkezi, spa, yani tam Türkçesini bilmiyorum, Wellness Center.
Türkiye'de var mı öyle yerler bilmiyorum ki.
Bilmem işte, yani güzellik merkezi gibi düşünün. Orada
Bu aralar çok giden oldu ha buradan.
<laughs>
Sıkıldım ya.
evet, küçük bir mola verdik.
Şey.
Düğün <laughs> sebebiyle.
Aynen ya.
9 kusursuz yabancı diyorduk. Bu 9 tane insanı bir araya topluyorlar. Her birinin farklı problemleri var. Orada tedavi oluyorlar. Yani kendilerini buluyorlar birazcık. Bütüncül bir yaklaşım var. Yogalar.
Tedaviden kasıt da şey yani hani manevi tedavi aslında.
Tabii tabii, yani bütünleyici tedavi diye geçiyor. İşte detoks yapıyorlar, oruç tutuyorlar, sessizlik anları yaşıyorlar. Sessizlik meditasyonu, meditasyon yapıyorlar, spor yapıyorlar falan filan.
Hı hı.
Bunların işte sonucunda iyileşeceklerine inanıyorlar. İşte kilo verecek, psikolojik olarak da iyileşecek falan. Fakat oranın başında olan Maşa, hakikaten Maşa.
Maşa.
<laughs>
Bir de öyle çizgi film vardı değil mi?
Acayip şeyleri var, fikirleri var.
Maşa ile Koca Ayı.
Şimdi ben bunları söylersem tabii ki spoiler olacak.
Tabii.
Böyle enteresan şeyler yapıyor onlara, öyle söyleyeyim özetle. İlginç bir kitaptı. Çerezlik işte. Biraz tekrar barındırıyordu. Karakterler hakkında böyle çok fazla detay var. 9 tane karakter var çünkü şey olarak, gelen misafir olarak. Bir de başlarında Maşa var. Bir de onun yanında çalışanlar var. Hepsiyle ilgili şeyler öğreniyorsun. O yüzden karakter biraz fazlaydı. Ama çerezlik böyle okunabilecek eğlencelik bir kitaptı.
Da dizisi güzel ama fena değil.
Dizisi ilginç, daha bitirmedik, bakacağız. Farnoosh Torabi, Be Money Smart, yine Koba'dan <laughs> gördüğünüz gibi okuduğum bir kitaptı.
Kobu sponsorluğundan.
Ya işte genel olarak bildiğim şeylerden bahsettiği için aklımda neredeyse hiçbir şey kalmadı bu kitapla ilgili.
Hı hı. Ya, o derece.
Hemen unuttum. <laughs> Öyle bir sıkıntısı var. İşte genelde hani parayla ilişkinizin daha iyi olmasıyla alakalı bir kitaptı.
İşte birikim yapın, fazla harcamayın hani falan filan o tarz şeyler yani bana hiç hitap etmedi. Türkçesi de yok zaten. Dediğim gibi çok da çabuk unuttum. O yüzden hiç önermiyorum. Yani benim için daha iyi finans kitapları var. Bir tanesini şu an okuyorum. Gelecek ay bunu da konuşacağız.
Hadi bakalım.
Bu kadar.
Benim ilk kitabım Banana Yoshimoto'dan Mutfak.
Banana. Banana.
Aynen. Göstereyim daha net oluyor.
Tamam, koyacağım ben resimlerini.
Zaten Seçil koyuyor. Bu aslında roman değil, öykü kitabıymış. Ben de bunu okuyup birinci öyküyü bitirdiğimde fark ettim.
<laughs>
Çünkü kağıt kitap olmadığı için herhangi bir yerinde öykü kitabı olduğuna dair bir ibare yoktu.
Tabii fark etmiyorsun.
Bu kitaptaki iki öykü de kaybetmek üzerine yazılmış. Yani ilk öyküde mesela ailesini kaybeden bir çocukla travesti bir ebeveyne sahip olan bir çocuğun arkadaşlığından bahsediyor ve çok iyi. Gerçekten çok güzel bir arkadaşlık ve çok güzel bir dili var kadının. İkinci öykümüzde de yine sevgilisini kaybeden bir kızın öyküsünü okuyorsunuz ve yine kaybetmek üzerine.
Hmm.
Aslında sorgulatıyor size yani ben en sevdiğimi kaybetsem, ben kendi ailemi kaybetsem ne yapabilirim?
Ne yaparsın?
Nasıl daha bilmiyorum. Hiç bilmiyorum. Yani bundan dolayı hani ben tavsiye edebilirim ama satışı var mı yok mu hiçbir fikrim yok.
<laughs> Ya evet, psikopadan okuduğumuz kitapların böyle sıkıntıları.
Hiçbir fikrim yok. Yani büyük ihtimalle satışı yoktur. Tekrar çevrilir mi onu da bilmiyorum yani.
Ben anlatayım hemen bir tane. Hızlı gidiyoruz bugün. Son 50 dakikalık videolarımızdan sonra.
Aynen. Kısa keseceğiz artık. 10 dakika.
Osho'nun Kadın isimli bir kitabı. Dişiliğin manevi gücüyle tarafıyla temasa geçmek, öyle bir şey. Doğru söylemişim ya. Dişiliğin manevi gücüyle temasa geçmek. Şu an beni değil Cesur'u görüyorsunuz. <laughs> Osho'nun kendisinin kadınlar hakkındaki görüşlerinden bahsediyor. Psikolojik olarak, <laughs> fizyolojik olarak. Keser, pıtık. Kendi fikirlerinden bahsediyor. Mesela şey çok hoşuma gitti.
Baktığı yerde pencere var. <laughs>
Şeyden bahsediyor. İşte kadınlara en hani armağan edilmiş en güzel şeylerden biri doğum kontrol hapıdır yöntemidir diye.
Katılıyorum.
Çünkü ondan önce kadınlar hep işte hamile kalıyordu, doğuruyordu, çocuk bakıyordu, tekrar hamile kalıyordu ve başka bir şey yapmaya vakti kalmıyordu diye. Bazı cinsiyetçi yönleri vardı. Böyle çok minik çünkü normal o kadar da ona da okey dedim.
Hı hı.
Ama genel olarak böyle kadınları yücelten ve onları değerini bilelim, değerini bilmek gerekir kadınların temalı bir kitaptı. Beğendim. Kadınların kendisinin gücünün farkına var. Mesela kendinizi çok güçsüz hissediyorsanız, böyle hani hayattan zevk alamıyorum ya da işte benim bir amacım yok gibi düşünüyorsanız size böyle hani birazcık ya ben kadınım ya böyle ben yapıyorum kadınım ben <laughs> diye
Hı.
Ama şey de olmaz mı yani hani böyle gereksiz bir özgüven yüklemesi yapmıyor değil mi?
Kendini bilene yapmaz ama zaten kendini bilmeyen de zaten gereksiz bir özgüven vardır.
Hmm. O sıkıntı çünkü.
Genelde özgüven düşüklüğü yaşayan insanlar hani şey derler ya, Sokrates diyor mesela, tek bildiğim hiçbir şey bilmediğimdir.
Hı hı.
Cahil hiçbir şey bilmediğin farkına varmaz. Bilge her zaman ne kadar az bildiğini sorgular.
Evet.
Hani diye düşündüm şimdi sen öyle sorunca.
Doğru. Tamam. Aldım ben sorumun cevabını.
Tamam.
<clears throat>
Ama erkeklerin de okuması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü hani bu kadınlara olan, kadınların ne kadar zorluk çektiğinden de bahsediyor. Ahmet'e bir bölüm okutmuştum, size de söyleyeyim burada. Kadınların nasıl hani özel günleri var, erkeklerin de bir özel gününün olduğundan bahsediyor mesela. Hani o açıdan da aslında erkekleri de birazcık yüceltmiş.
Hmm, bilmiyorum. Hiç böyle iç açıcı bir kitap gibi gelmedi.
Ya felsefik bir kitap zaten.
Hoş.
Aman okuma.
O da diyormuş Ahmet.
<laughs> Ama yani bence böyle kitapları aslında erkeklerin okuması lazım.
Neyse.
Bir tane daha anlatayım.
Aa evet. Çok sevdiğim kitaplardan biri.
Ahmet'in önerisiyle okuduğum Simone de Beauvoir güzel bir kitap.
Ama iyi ki okumuşsun değil mi?
Sessiz bir ölüm. Bir dur anlatayım, bir dur.
İyi ki de okumuş. İyi ki de kocam söylemiş de okumuşum bu kitabı demen lazım.
İyi ki canımın içisinin bir tanesi böyle kocacığım bu kitabı bana önermiş de ben böyle bir kitapla tanışma şansı fırsatı yakalamışım. Bunun için kocama 25 bin yıl köle olsam yetmez yani. Oldu mu?
Abartma.
Oldu mu? Otobiyografik bir roman aslında.
Evet.
Kendi annesinin ölümünden bahsediyor. Çok iç acıtıcı bir kitap. Yani dram yüklü.
Evet.
Hani bunu yaşıyor, bu acıyı çekiyor.
Çaresizlik.
Bu acıyı çekmesine izin mi vermeli aslında temalıydı.
Bence ha. Bilmiyorum. Ha.
Ben de öyle okudum yani. İçim acıdı okurken ve insanın kendisi hani bu Simone de Beauvoir da aynı zamanda şey yapmış. Ölümle ve yaşamla ilgili kendisi de orada hesaplaşmış diyebiliriz.
Evet.
Bir anne kız ilişkisinden bahsettiği için annesiyle de aslında bir hesaplaşmaya girmiş. Ek olarak ölüm ve yaşamla ilgili fikirlerini de birazcık düzene koymuş. Bu açıdan bizim de işte ölüm ve yaşamı böyle ekstra bir sorgulamamızı ittiğini düşünüyorum. <laughs> Öyle baktık ki aynı kitabı mı okuduk ki?
Hayır canım dinliyorum seni dinliyorum.
Evet.
<laughs>
O açıdan gerçekten tavsiye edilebilir bir kitap. Hem zaten kısacık hemencik bitiyor. Ama okumak için doğru kafada olmak lazım dediğimiz kitaplardan. Çünkü biraz dram yüklü. Gidiyorlar galiba. Gittiler.
Benim sıradaki kitabım Gabriel Garcia Marquez'den Albaya Mektup Yok. Çok merak ettiğim, biraz da böyle kısa bir kitap arayışı içinde olduğum zaman da alıp okuduğum bir kitap.
<laughs> Niye böyle konuşuyorsun Siri gibi?
Bundan sonra böyle Siri gibi konuşacağım. Duygusuz, nalet. Kitap aslında böyle
Siri'nin böyle lafın ortasında duygusuz, nalet dediğini hiç zannetmiyorum ama sen bilirsin kurban.
ben diyeceğim. Bu kitabında da işte diktatörlük var, bencillik var, umut var. Yani albaya mektup geliyor, gelmiyor, gidiyor, gitmiyor. Albayın kendi hayatında yaşadığı bir bencillik var. Ve bu bencilliği gerçekten siz de çok hissediyorsunuz ve sorguluyorsunuz. Acaba ben de mi böyleyim falan diye veya benim çevremde bu kadar bencil bir insan var mı diye.
Var mı?
Bilmiyorum ya.
Sen bencil misin o kadar?
Ben ya hayır. Yok değilim, ben o kadar bencil değilim.
O kadar değilsin.
Değil.
Tamam.
Değil.
Ben okumadığım için soruyorum.
Bencilim ama. Ya bence zaten herkes bir bencil olmalı.
Tabii ki canım. O, hayır, öyledir zaten.
Sonunda bitti ya düğün.
Oh, galiba düğün değil ya.
Düğün değil.
Kız alma. Çok şükür tanıyorum.
Yani tüm enerjimizi çektiler ya.
Ya öf, gerçekten ya. Neyse. Şimdi ben birazcık artık kağıt kitaplarıma geçeyim. Bir bunları artık aradan çıkartayım. Taleb Salih'in Kuzeye Göç Mevsumu.
Bunu birlikte anlatmıştık sanki bir önceki videoda.
Sen bir önceki ay okumuştun.
Mevsimi evet.
Ben bu ay okumuştum.
Mevsimi.
O videoda konuşmuştuk zaten. Tekrar anlatmaya gerek yok diye düşünüyorum.
Merak eden dönsün diğer videoyu izleyebilir.
Fena olmayan göç, kimlik konularının işlendiği
Birazcık cinsiyetçilik yaptı.
aynen 1001 kitap listesinden olan kitap kulübünün için okuduğumuz bir kitaptı. O yüzden onu hemen geçtim. Vladimir Nabokov, Lolita.
Lalita. Güzel miydi kız?
Yine bu <coughs> dur anlatacağım, kurban oldum. Yine 1001 kitap listesinden
Güzel miydi?
<laughs> olan bir kitaptı.
Sorumun cevabını vermezsen anlatırmam. Güzel miydi?
Bilmiyorum.
Göz devirdim.
İşte bir durmadın ki anlatayım. 1001 kitap listesinden olan bir kitaptı. Ek olarak Reading Challenge'ımızda da vardı. Yasaklanmış bir kitap olarak mı ne okuduk? Çok hatırlamıyorum onu. O önemli değil. Okuduk işte. Şimdi <laughs>
Okuduk işte.
kendisinden işte 40-45 yaş küçük bir kıza aşık olan bir adamdan bahsediyor kitap asıl olarak. Konu itibariyle zaten yani ne diyeyim bilmiyorum, sübyancılık resmen. Şimdi adam aşkını çok güzel anlatmış. Yani çok duygulu falan. Ama aklınızın bir köşesinde şey hep var. Ulan bu senin kızından bile, yani kızından bile daha küçük neredeyse yani. Dili fena değil ama ben bilmiyorum, çok fazla büyütüldüğünü düşündüm. Sadece konusu itibariyle tabu bir konu ya. Bu yüzden hani döneminde de yasaklanmış. Doğal olarak ilgi çeken bir kitap. Evet güzel anlatmış ama ben bilmiyorum, çok beğenemedim kitabı aslında. Fazla büyütüldüğünü düşündüm. Diline de o kadar bayılmadım. Çok Bilinç akışı yöntemiyle de yazılmış gibi geldi bana. Tam bilmiyorum ya, yine bir oku canım sen.
Ay çok yamam ben.
Ama yani şey çok kopuk kopuk geldi. Birbirlerine bağlarken çok zorlandım hikayeleri. Takip edemedim. Dilini çok beğenmedim. Hikayeyi çok beğenmedim. Yani zaten konu itibariyle bilmiyorum ya ben niye bu kadar sevildiğini anlamadım kitabın açıkçası.
Hı. Ama filmini Stanley Kubrick de çekmiş.
Evet. Filmi daha güzel olabilir. Çünkü bu bilinç akışı yöntemiyle gibi geldi ya bana, çok karışık kuruşuk.
Ki, evet. Ya tam Stanley'lik bir film aslında.
Aynen işte çok karışık kuruşuk geldi ya bana.
Evet.
Filmi daha iyi olabilir. Bilmiyorum, izlemedim.
İzleyebiliriz. 1962'de çekilmiş.
Bir tane daha anlatayım.
Devam devam devam.
Ay, <laughs> koş Seçil koş.
Ben sana bayağı kitap önermişim ha bu ay. Bunu da ben önerdim.
Maria Semple.
Bunu da ben çok sevdim.
Hayatım. Önermek değil marifet, okumak.
Neredesin?
Ben de sana çok öneriyorum ama sen okumuyorsun.
Bernadette. Asla.
Yani.
Okudum kız.
Ne okudun be? Ne okudun?
Mutlaka okumuşum.
Ya sus kız. Bak tüm düğün hırsımı senden çıkar.
Okumamışım.
Ya gördün mü okumamışım diyorsun.
Bayağı okumamışım.
Neyse. Neredesin Bernadette? Maria Semple.
Buradayım.
Senin adın Bernadette mi? Sıkılmaya başladı gene, biraz da aç.
Açım.
<laughs> Ki oturmadan önce yedi. <laughs> Ben yemedim.
Stanley sponsorluğunda.
Çünkü biliyorsunuz aralıklı oruç yapıyorum. Önceki videoda <laughs> kaç tane, 5 tane kitap var. <laughs> Ay neyse, saçmalamaya başladık.
Hmm.
Bu kitabı Ahmet okumuştu daha önce. Biz filmini de izledik üzerine. Biraz dur toparlayacağım. Başarılı bir mimarımız var ve bu mimar bu güzel günlerini geride bırakmış.
Tükenmişlik sendromu gibi bir şey mi?
Başka aynen öyle.
Tamam.
Biliyorsun zaten diye.
Ama ya tüm zenginler bu tükenmişlik sendromunu yaşıyor. Ya zenginlikten kasıt çok ünlü olup bir boşluğa düşmeler.
Ya işte
Biz bu yüzden zaten zengin olamıyoruz. Çünkü biz o boşluğa düşmeyiz. Biz o paranın, bu zenginliğin, o tanınmışlığın hakkını veririz biz.
<laughs> biz o parayı yeriz. Ya işte ben sana şey demiştim ya. Hani cennette her istediğin her an oluyor. Bir yerden sonra sıkılmaz mısın?
Çok zevksiz bence.
Hani onun gibi galiba bu.
Evet.
Neyse konuyu dağıtma dur. Bu işte kadın tükenmişlik sendromuna giriyor. Biraz asosyal şeyi vardı, anksiyetesi var. Ve etraftan kendini soyutluyor. Sonra işler karışıyor. Yani kitabın neredeyse her sayfası bir olaylı olduğu için çok anlatamıyorum. İşler karışıyor, işin içine FBI falan giriyor. Ve bu kadın puf puf kayboluyor. <laughs>
Kayıp kız gibi, Gone Girl gibi.
Kayboluyor ortadan ve onu arıyorlar. Fakat böyle kaybolması kitabın ortasında falan oluyor. Yani ben mesela daha erken bekliyordum. Ahmet'e diyorum, kaybolmadı bu. <laughs> Bu hala kaybolmadı, bu hala burada. Hani kitabın adı zaten Neredesin Bernadette olduğu için spoiler da değil bu. Ama siz benim gibi böyle kitabın ilk sayfalarından kaybolacak diye beklemeyin.
Yok öyle bir şey yok.
Çerezlik böyle deniz kenarında falan okunabilecek. Gerçi biraz Antarktika böyle Kuzey Kutbu'ndan yok Güney Kutbu'ndan falan da bahsediyor.
Belki kış için daha uygundur. Çerezlik bir kitaptı. Filmi de güzeldi bence. Fena değildi.
Konuşacağız. Filminde eleştireceğimiz yerler var.
Var canım.
Konuşacağız.
Yani var. Ona bir şey demiyorum. Tabii ki de değiştiriyorlar. Her filmde olduğu gibi nedense. Ama fena değildi yani.
Güzel miydi?
Ya çok bayılmadım ben bu kitaba ama idare ederdi.
Ben de şimdi hani alıp okuyabileceğim bir kitap değil aslında. Kitap yani daha eskilerime.
Biliyorum.
Ben anlatayım bir tane.
Anlat anlat.
Alice Walker'ın Renklerden Moru.
Araya girebilir miyim gibi. <laughs>
Ay, bir saniye bir şey söyleyeceğim. Sabahtan beri konuşuyorsun. <laughs> Renklerden Moru kitabı.
Aşkım ne yapayım? Ben 11 okuyorum, sen 5 okuyorsun. Sonra sabahtan beri konuşuyorsun diyor.
Ulan 5 okuduğuma da şükret. Yani.
Ay Eylül'de ben bilmiyorum arkadaşlar.
3, 5.
Abartma, 3'te okumam artık.
Hı,
Gerçi benim Reading Challenge'ımı tamamlamama 15 kitap kaldı zaten şu an. 105'i tamamlamama bu arada.
hı.
O yüzden bundan sonra haftada bir kitap bile okusam sıkıntı yok.
Vay vay vay. Ben de haftada bir kitap okuyorum zaten. Neyse.
<laughs>
Renklerden Moru gerçek bir hikayeye dayanan bir kitap, bir öykü, bir roman artık her neyse. Ama ben yazı tarzını beğenmedim. Yani böyle mektup gibi yazılmış, günlük gibi yazılmış.
Hmm.
Yani orayı çok şey yapamadım ben.
E neredesin Bernadette de öyle.
Hı, o daha eğlenceli yazım. Bu kitapta ensest ilişkiler var, tecavüz var, zorbalık var. Aslında çok yaralayan, böyle sinirlerinize dokunan, çok uç noktalarda hikayelerin olduğu bir kitap.
Çok kült bir kitaptır. Ben daha okumadım da İngiliz.
Evet, kült bir kitap. Ben bunu yani biraz dedim şey okuyayım ya, böyle bir kitap okuyayım. Yani duygu yüklü bir kitap okuyayım. Gerçek bir şey arayayım.
Allah da beni kahretsin. <laughs>
Aynen. Yani o kadar kült mü bilmiyorum. Tabii yani ben kimim ki kültlüğünü sorguluyorum. O da ayrı bir konu da. Yani o kadar da büyütülecek.
Ben hiç kimseyim <laughs> gibi oldu.
Aynen. Ya o kadar büyütülecek bir kitap değil ya bence de.
Ay vallahi aşkım çok memnuniyetsiz olduk sanki.
Evet.
Ama beğendiğim kitaplar var.
Ya çok kitap okuyanlar da ya benden daha fazla kitap okuyor. Ya ben 400 falan okumuşum herhalde. 1000-1500 kitap okuyan insanlar da bunu bu şekilde değerlendirir diye düşünüyorum ya. Yani bazı kitaplar gerçekten haddinden fazla anlam yükleniyor.
İşte haddinden fazla anlam yüklenmesinin sebebi dönemi için tabu olan konuları bu kadar cesur bir dille işlemiş olması aslında. Şey de öyle, Lolita da öyle mesela. Ben öyle olduğunu düşünüyorum.
Dönemine vurgularsak evet ama yani Renklerden Mor çok eski bir kitap değil ya. Sadece eski bir olayı kitaplaştıran bir kitap.
Ama ne anlatıyor diyorsun? Ensest, tecavüz yani bu kitapların olduğu hani kitaplar, kitapların olduğu kitaplar değil. Bu konuların olduğu kitaplar. İşte mesela şey de öyle. Göç, kimlik hani bu kimlik kargaşası, işte kendini bir yere ait hissedememe, yabancılaşma bunlar da genelde hani satan ve tutan konular. Nobel ödülü ya da işte Pulitzer ödülü alan kitapların çoğu bunları işliyor.
Doğru söylüyorsun.
Evet. Şimdi bu kadar şeyden sonra ben Shari Lapena Yan Evin Sırrı diye bir
Doğru söylüyorsun. Ben Şerile Pena der gibi hani ben Seçil Can almış gibi. Ben Şerile Pena bu kitabı yazdım.
kitap, bir gerilim kitabı. Beğendim. Bu kitap beğendim. Sonu böyle biraz tahmin edilebilir gibiydi de değil gibiydi de. Konusu şu: bir çift çocukları var. Bir eve yemekli davete gidiyorlar. Ama yemekli davette kadın demiş ki çocuk getirmeyin. Kimse çocuğunu getirmesin.
Hı.
Çocuksuz gidiyorlar. Yan evde zaten hani komşuya gidiyorlar. Bebek telsizi koyuyorlar ve yarım saatte bir çocuğu sırayla kontrol ediyorlar. Çocuk uyuyor.
Tamam.
Ama evde tek başına. En son kontrol ettiklerinde işte gidiyorlar, sonra eve dönüyorlar. Eve döndüklerinde çocuk yok. Çalınmış.
Kaç yaşındaydı çocuk?
Bebek 6 aylık falan. Çok küçük yani.
Ha, cesur gibi bir şey yani minicik.
Ha, <laughs> aynen. Yani kalkıp gitme ihtimali yok zaten.
Hı.
Kapı da kilitli. İşte buradan çıkıyor mevzu. Bu zaten hemen ilk bölümde olan bir şey. Hani spoiler değil o yüzden.
Spoiler yemediniz.
Bu ilk bölümde olan bir şey. Zaten bundan sonra başlıyor işte. Bebeğe ne oldu? Bunu öğreniyorsun.
Hı.
Ben güzel yazıldığını düşündüm. Heyecanlı da olduğunu düşündüm. Dediğim gibi birazcık bir tık tahmin ediyorsunuz ne olacağını. Ama ona rağmen beğendim kitabı. Şimdi söyleyebilirsin canım.
Ne söyleyeceğimi unuttum ki.
Bu tür kitaplarda dedin.
Ha, bu tür kitaplarda sen genelde zaten sonu tahmin ediyorsun. Çok fazla gerilim polisi okuyorsun. Buna bir ara ver. İki, çocuk getirilmemesi olayını tamamıyla destekliyorum. Yani bazı otellerin de artık çocuk kabul etmemesi gerekiyor.
<laughs>
Yani biz çocuksuzların oraya kafa dinlemek için gittiğinin farkına varılması gerekiyor. Ben çocuk sesi duymak istemiyorum yani.
Şey, geçen Melin'e onu diyorum. Yeğenim bizdeydi. Bizim üst kat komşularımız iki tane
Evet. Biz bundan dolayı zaten video çekemedik uzun zamandır.
canavar doğurdu. Aynen, yeğenim vardı. 3 hafta bize kaldı. O yüzden video biraz gecikti. Ona mesela şey dedim, sen yoktun evde. Dedim ki çocuksuz apartmanlar olmalı.
Evet.
Yani çocuk doğuruyorsan taşınmak zorundasın <laughs> mesela.
Katılıyorum. Harika bir şey olur var ya.
Ve şey, misafir de çocuk getiremiyor mesela. Hani kural. <laughs> Çok güzel değil mi? Ben çok dedim, ne kadar güzel olurdu aslında. Bence bu bir iş fikri.
Ya keşke müteahhit olsak yapabilirdik öyle bir ev.
Yani. Evet, artık yeter.
Evet. Birinci parta.
Birinci parti.
Birinci part için yeter bence bu süre.
Birinci parti yeter. Aynen. Biz şimdi burada kapatıyoruz. Siz artık bir hafta sonra ne zaman bilmiyorum, 3 gün 5 gün ikinci parttan devam ederiz. Öpüyoruz. Sevgiyle kalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.
<laughs>
<laughs> Görüşürüz zaten birazdan. Kapat.